Herkese merhabalar. Nurayınmutfak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ramazan ayının vazgeçilmezi Ramazan tahinli pidesi tarifiyle karşınızdayım. Dilerseniz tarifimize geçelim. Kabımıza 1 kilo unu, 1 paket yaş mayayı ve 1 yumurtayı ekledikten sonra yavaşça karıştırmaya başlarken 1,5 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Mayaladığımız hamuru 4 eşit parçaya bölüyoruz ve oklavayla açmaya başlıyoruz. Hamuru çırparak incelttikten sonra içerisine yaklaşık 1 çay bardağı tahini döküp her yerine sürüyoruz. Rulo halinde sarıp elimizle üzerine bastırarak şekil almasını sağlıyoruz. Tepsimize alıp mayalanmasına yaklaşık 1 saat boyunca bekliyoruz. Üzerine isteğe göre yumurta ve susam ilave edebiliriz. 200 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Ilık veya sıcak servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.